Evet arkadaşlar, bugün kale yapacağız. Evet. Karakterim dönüyor. Ben malzemeleri hazırladım sadece, bir de dünyayı. Başlayalım o zaman. Gökdelen yapacağız arkadaşlar. Şey dedim yanlışlıkla. Yani hani böyle gökdelen gibi mavi evler olur ya. Mavi şeyler olur ya. İşte onun gibi yapacağız. Yani bu dokuz altı aslında on beş bölüm falan olabilir ama video dışı ben çok yaparım herhalde bununla ilgili şeyler böyle geliştiririm. At at. İsterseniz yani bu gökdeleni bitirdim ya. Mesela abla çok çirkinsin. Mesela şehir yapıyorum buraya yani olur isterseniz. Abone olun, yaparım. Hakikaten. Bu videoya beş abone gelsin, yaparım. Şimdi bunu biz ne biçim yükselteceğiz ama. Biraz daha uzun yani. Gökdelen yapıyorum. Evet. Bu kadar büyük de yeter bence bu kadar. Yani bir bölümlük olmasını istiyorum. Bilerek mavi yaptım çünkü böyle mavi böyle hoş gibi duruyor. Hani böyle telefon şeyler var ya Amerika'da falan. Onun mavisi gibi. Hani öyle bir şey düşünüyorum. Öyle bir şey aklıma geldi. O yüzden böyle mavi yapıyorum. Mavi olur çoğunlukla. Beyaz da olabiliyor. Herhalde yetmedi ya. Biraz uzun oldu herhalde. Şöyle. Çak çak çak. Şibli şak şak. Şarkı aklım. Wonder. No. Arkadaşlar, benim de şarkı yapmamı istiyorsanız abone olun. <laughs> Yaparım lan.
Arkadaşlar hani bir videoda demiş miydim lan? Aslında demiş, dememiştim. O sessiz videoda yani sessiz olduğunu daha yeni görmüştüm. O zaman herhalde. Şibili şak şak. Bir başka bir YouTuber'la video yapacaktık. Yok, yapamadık. Belki yaparız Brawl Stars videosu. Dıt dıt. Camları öbür bölümde koyarız. Çok güzel olur. Bağırarak söyleyeyim mi? Daha iyi bence. Yani mikrofon falan iyi duymuyordur bence. Şibili şak şak. Ya şu şarkının kalitesi. Şibili şak şak gibi. Ne komik ama. Gülmekten öldüm. Arkadan bul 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 sesler. Bul bul. Gelmiyor değil mi? Geliyor mudur lan videoya? Ben niye hep ablamın odasında video çekiyorum ki? Evet. Şimdi alta indik. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, şunlara bir bakmam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, simetri. Guk. Tıkıt. Evet. Şöyle. Bir de şöyle şöyle. Şöyle. Yok. Şöyle olacak ha. Bıp bıp bıp. Şu videoyu editlemek değil de yani. Beklemek, yapmak çok zor. Değil de. Çok sıkıcı.
<coughs> Neyse boş. Hadi devam. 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 Devam devam. Neye devamı? Şap şap şap. Eskiden ne böyle şey videolar geliyordu. Değişik videolar geliyordu. Bir Türk bir bayrağı vardı. İnsanlar hep onun üstüne gidiyordu. Böyle bir videolar vardı. Ne değişikti. Şimdi Brawl Stars ilgili çok geliyor. Şibli şak şak. Ya bir şarkı yapacağım da nasıl olsa bunu düşünüyorum. Şibli şak şak. Şakasını da üçüncü bölümde yaparız. Ne güzel yaparız ama değil mi? Ee. Şöyle yapayım da bari. Çık çık. Çıkı çıkı cıngo da. Dıgı dıgı dıngo da. E ungo dıngo bungo dıngo du du. Gece. Hiç sevmem. Gece görüşü mü alsam? Evet. Gece. Gece görüşü sekiz dakika. Lop lop lop. Oh my god. Gündüz olmuş. Ne ara? Şu iksirine bir şey yok. Ben aslında gündüz olmuş. Aa, şurada yazdım. Gece görüşü. O vermiş. Benim kafamız. <clears throat> Hiçbir şey demem. Değil mi, değil mi? Otistikler değil mi? Ben nasıldı? Neyse de. Ben hiçbir şey anlamadım hocam. Şimdi şak şak. Oh, hep video mu atsam acaba, hep short videosu mu atsam? Bob. Güzel görünüyor mu lan? Vihu, aslan here. La ben buraları yapmayı unutmuşum. Niye söylemiyorsunuz?
Söylemeyenler abone olsun. Şimdi şak şak. Tamamdır. Bıp bıp bıp. Çat çat çat. Güm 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 çak. Bredo. Evet, tamamdır. Aa, şura varmış. Bir de şöyle. Bıp bıp bıp. Çık çık. Çık çık. Şibili şap şap. <coughs> Tamamdır şu an. Şu anlık tamamdır ama. Tamam. Daha yukarı çıkamıyorum. Çat çat. Mavi betonla yapmak iyi mi olmuş? Bı. Ya ben niye böyle bı diyemiyorum da. <coughs> Bu. <coughs> Bu. Demesinler. Psikolata. Psikolata. Çok merak ettim. Bunu acaba dünyadaki insanlar ne derler? Kaiser mi? Mert Gültaş mı? Bence o fena aynı bir. Ben size dedim ya, mavi onun telefonu mavisi yani. Amerika'da falan. Aynı mavisi gibi olmuş mu? Ama şuraları dolduracağız. Şimdi nasıl doldursak diye bakıyoruz. Yarasay. Oh my god. Yarasa. Anladınız? Ee, ya, ya. Ben bunu söyleyemem hocam.
Bu kaçtı? bir, iki, üç. Şimdi şap şap. Dup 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 dup. Ben blok ses koyma seslerini ayarlasaydım. Dup dup. Bir şey atma sesi. Şibili şap şap. <laughs> Ne komik ama. Lop lop lop. Lop lop lopu lopu. Lopu lopu lop lop lopi. Keydullah. <coughs> Keydullah'sın çok büyük. Anan. Ya ben malım. Çok malım ben. Yo mal değilmişim ki. Doğru yapmışım. Ama şuraya yapmam lazım. Şibili şap şap. Ya hiç anlatamam biliyor musunuz? Ne yaptığımı. Kızların böyle ne yaptığımı. Ne yaptığımı demez. Ne yaptığımı. <laughs> No, yani şey bir kız. Böyle gıcık gıcık gıcık. Gıdı bıgı. <coughs> Ben niye öksürüyorum? Lan gökdelenimi kaybet. Gökdelenimi kaybettim. Ben neden hep maviyi görüyorum? Aa, baktım ki orada çekilici görülüyormuşum. O zaman ben çimenli göremiyorum. Çekilelim burada. Niye göremiyorum? Her şey çekilmekle başlar. Bir atasözü. Neden? Neden? Taksici. Burayı kopla, kopyalamam lazım. Çok hastayım. <coughs> Bazı YouTuber'lar arkadaşlar hastayım, sesim kötü gelebiliyor. Sonra ben video içinde. Bu ne biçim hizmettir be? Aha.
Cık cık. Gık gık gık. Bence şu kadar bir şey olsun. Hatta şurayı da bitirelim de. <coughs> Gece görüşüm bitiyor. Çok da umurumdaydı. Gece görüşü biti bitti. Gece görüş. Bence oldu. O zaman burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. O zaman bye. Evet, hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Hadi görüşürüz.